Uf, hadi Selin ya. Hadi Selin ya, of.
Aa! Ozan!
Merhaba Aslı teyze.
Bu camı sen mi kırdın çocuğum?
Hangi camı?
E bu cam... Ha! Bu camı diyorum.
Ee, evet. Ya demin orada kocaman bir kedi vardı. Böyle büsbüyük dişleri vardı. Kaçırayım derken kırıldı.
Ah! Bir kedi gördün yani sanki. Öyle mi? Hem de büyük dişli.
Evet.
Ozan?
Merhaba Selin.
Yavaş.
Ozan!
Ne haber Kıvılcım?
İyi, hemen geliyorum.
Yo yo yo. Ya Aslı teyze cam için özür dilerim. Ben hemen bir camcı ayarlarım.
Ay hiç önemli değil çocuğum. Lafa bile olmaz. Ay cam da bayağı büyük. E sen en iyisi e, parayı müstesnaya bırak, o halleder.
Ozan!
Ne habersiniz?
Ben şahsen çok iyiyim. Benim için mi geldin buraya? Kırılan camı sorun etme sakın, ben hallederim.
Sağ ol Kıvılcım.
Ee? Ee?
Ee?
Yalnız ben galiba bugün dışarı çıkamayacağım çünkü Aslı yengeye odasını toplamak için yardım etmem lazım.
Selin, ne yapıyorsun sen aşağıda? Gel bakayım yanıma.
Tamam Aslı yenge, geliyorum. Sen ne yapacaksın? Benim bir işim yok. İstersen biraz dolaşabiliriz.
Kıvılcım. Hamile başıma iş mi yaptıracaksınız bana? Gelin buraya hadi.
Kızlar ben gitsem iyi olacak herhalde. Cam için kusura bakma Selin. Umarım başına dert açmamışımdır.
Önemli değil.
Sonra ben seni ararım o zaman.
Ben de telefonunu bekliyorum. Ara beni, tamam mı?
Tamam tamam.
Görüşürüz.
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 Ay, Ozan, e, çocuğum içerisi buz gibi oldu. Hani camcı çağırıyordun sen?
Tamam, emredersiniz.
Hadi hemen.